Atatürk'e. Nasıl çıkacağız oraya? Hadi bakalım. Buraya bas. Hadi bir daha bas. Şimdi yapacağız buna. Asımcan. Kim bu oğlum? Atatürk dede. He, Atatürk dede oğlum. Atatürk dede. Bir daha çıksın. Hani dede? Evdeki takvimlerle ona biz Atatürk olduğunu tanıttık. Çarşıya geldiğimizde direkt Atatürk heykeline koşuyor. Yukarı çıkıp sevmek istiyor.
İnmek istemiyor sana.
İnme, inmek zaten istemiyor. İndirdik mi geri çıkmak istiyor. Haydi bir daha bakalım. Çıkacağım bir daha. Hop. Kim o? Dede dede.
Sıra.
Evde takvimleri Atatürk'ü tanıttığımız zaman çarşıya geldiğimizde, bakkala geldiğimizde markete girmiyor. Direkt Atatürk'ün albümünü, şey, e, heykelini görüşün oraya koşuyor. beş altı aydır bu şekilde. Daha tam konuşamıyor. Sadece baba, dede diyebiliyor. Ama Atatürk'ü de takvimden tanıdığı için, tanıttığımız için çarşıya geldik mi direkt ben
Ne, ne kadar sıklıkla geliyorsunuz buraya? Hani istiyor.
beş altı aydır yani iki üç güne bir geliriz. Yukarıda gelse Atatürk gördüm oraya da koşar. Buraya gelse buraya da. Bu yanına mı çıkacaksın? Hadi bu yanına çık.
Ağır yavrum.
Hmm.
Evet dede. Atatürk dede.
Bakkala veya markete girdiği zaman çocukların ilk koştuğu yerler ya oyuncak reyonları veya şeker, e, yiyecek maddeler.
Evet.
Bu e, Asımcan e, onu bırakıp direkt Atatürk'ü koşuyor.
Direkt Atatürk'e koşuyor.
Ya bu e, sizi mutlu ediyor mu bunun bu Atatürk sevdası, sevgisi?
Yetmez olur mu abi? Atatürk'e koşması beni bile bir şey bırakıyor yani. Artık iki güne bir geliyoruz.
Geliyorsunuz. Peki Anıtkabir'i götürecek misiniz?
Evet. İmkanımız olursa götürürüz. Hadi bir gel sen bakalım. <laughs> Atatürk oğlum. Atatürk.